Yani bu enflasyon ve faiz tarafına bayağı değindik ki zaten herhalde önümüzdeki programların Orkun en uzun soluklu sohbetlerini yapacağımız yer. Faiz arttı dedik de piyasadaki durum ne? Herkes şimdi korkuyor. Borsada senet almış adam, fon almış. Bunlar ne olacak diye. Senin bakış açın nedir? Yani önümüzdeki dönem için biraz piyasa konuşalım.
Yani dürüst konuşmak lazım. Elimizdeki ürünü hani dürüst olmadan satmak bize göre bir şey değil. Mevduat faizi ciddi bir rakip hisse senedi yatırımcısı için. Aslında eskiden şöyle bir şey vardı. Bu hala belli yatırım gruplarında duruyor. Mesela döviz yatırımcısı hakikaten sadık bir döviz yatırımcısı. Çok kolay pozisyonunu değiştirmiyor. Altın yatırımcısı çok eskiden aileden gelen bir gelenekle öyle büyüyor. Çok değiştirmiyor. Şimdi eskiden hisse senedi yatırımcısı da böyleydi. Hala kemik bir grup var. Ama onun üzerine çok yeni bir yatırımcı grubu geldi. FX'ten gelen var, kriptodan gelen var, durduk yerde bol krediyi görüp gelen var. Ya burada sürekli her şey yükseliyormuş deyip gelen var. Halka arzla gelen var falan. Şimdi buradaki yatırımcı grubu çok değişti. O nedenle burası daha böyle heterojen bir hal aldı. Ve bu grup çok çabuk yer değiştiriyor. Hisse senedine gidiyor, çıkıyor fona geliyor, fondan çıkıyor mevduata gidiyor, inceliyor, kriptoya gidiyor, yeniden işte Bitcoin 70 bin dolar olmuş diyor, burası bitti diyor, hikaye yeniden oraya dönüyor falan.
Kriptoya gidiyor.
Sürekli geziyor bu grup. Bu da kendi içerisinde bir volatilite yaratıyor. Dediğim gibi mevduat faizinin ben çok önemli bir rakip olduğunu düşünüyorum. Biz Ocak ayında çıkardığımız strateji raporunda da aslında yılın ilk çeyreğini mevduat faizlerinin hatta ilk yarısının sonuna kadar yüksek kalacağı projeksiyonuyla kurmuştuk ve hani yılın ilk çeyreği dalgalı geçer demiştik. Sağ olsun mevduat faizleri düştü. Düşünce de bizi terste bıraktı. Piyasa iyi güzel yükseldi falan filan. Sonra bunun doğru olmadığını farkına vardı bir yerler, bir noktalar, bir yatırımcılar. Sonra mevduat faizi kendi içerisinde düzeltmeye başladı yukarı yönde. Şimdi piyasada buna tepki veriyor. Piyasa şu anda bir pozisyonları ayarlama dönemi içerisinde. Bunu biz Aralık'tan Ocağa geçerken de yaşadık. Aralık'ta da mevduat faizleri yükseldi. Herkesin böyle bir aklı tutulmuştu. Şimdi bunun fonlara, hisse senedi piyasasına elbette bir etkisi olacak. Şu anda oluyor da. Bir miktar fonlarda çıkış görüyoruz. Hisse senedi piyasasında lokal yatırımcıların çıktığını görüyoruz. Bunların mevduat tarafına kaydığını görüyoruz. Ama eskisi kadar doğrudan mevduata gitmiyor. Gidiyor para piyasası fonlarını karşılaştırıyor. Biraz Twitter'dan bakıyor. Biraz Tefas'ın sitesinden bakıyor. Mevduat karşılığına bakıyor. Şöyle getiriyormuş. Şuradaki portföy şu, şu falan. Çok güzel bir hesap kitap yapılıyor ve ona göre de para yer değiştiriyor. Biz hisse senedi piyasasının bu dalgalanma içerisinde mevduat faizleriyle paralel seyredeceğini düşünüyoruz. Senin çizdiğin yolda birebir katılıyorum. Yani Mayıs'tan sonuna kadar enflasyonu daha yüksek seyredeceğini bekliyorsak Bir miktar daha mevduat faizlerinde yukarı yönde baskılanma riski var. Bunu da bu sürekli bu gruplar arasında gezen yatırımcıları birazcık baskılayacağını düşünüyoruz. Bir pozisyon ayarlama durumu var. Biraz tabii Ramazan bayramı etkisi var. Yani haftaya bir işlemlerimiz var. Ondan sonra bir hafta tatile gidiyoruz. Her bayramdan önce bu oluyor. İnsanlar bu kısa vadeli düşündükleri, spekülatif amaçlı düşündükleri pozisyonlarını kapatıyorlar. Niye ben orada bir hafta boş bırakayım paramı diyor. Götürüyor fona koyuyor, mevduat faizine koyuyor, başka bir şey koyuyor. Bekliyor. Bayramdan sonra dönüyor bir daha yoluna, o günkü ortama bakıyor. O aklı selim de bir hareket bu arada. Yani kimseyi de suçlamıyoruz. Olan aslında bu.
Hı hı.
Özetle kısa vadede bu zorlanma biraz daha devam eder. Etmesi de doğru olan. Yani faizin yükseldiği bir yerde yani diğer varlıklar eş anlı yükseliyorsa bir sıkıntı var demektir. Ama bu dönemde biz bir yıldır aslında söylediğimiz bir cümleyi tekrarlıyoruz. Yani sektör bazlı, şirket bazlı ayrışmalar olacak. Oluyor da. İşte borcu düşük olan, mümkünse borçsuz olan, yatırımını tamamlamış ya da yatırım döngüsünün ortasında sonunda bir yerlerde olan, senin çizdiğin iç talep daralacak projeksiyonunda çok fazla etkilenmeyecek, zaruri ihtiyaçları götüren ya da keza bu gibi sektörlerde olan şeyler, şirketler ayrışacak.
İhracatı güçlü.
Nedir bunlar? Hep söylediklerimiz şey. Perakendeler mesela. Harcamaya devam ediyoruz. Mecburuz. Kıyafetinden kısabiliyorsun ama gıdadan bir yere kadar kısabiliyorsun. Başka telekom sektörü. Enflasyonu çok geriden fiyatlıyorlar ve şu anda fiyatlıyorlar. Kontratların süresini daraltıyorlar. Bu oluyor. Seni de arıyorlardır sürekli. İnternet paketiniz bitti, televizyon yayını paketiniz bitti.
Evet.
12 ay yapmıyoruz artık 6 ay yapıyoruz, 8 ay yapıyoruz falan filan.
Turizm var, hava yolları falan.
Mesela yaz sezonu geliyor. Onu da söyleyecektim. Holdingler, iskontolular, her holding olmasa da belirli gruplar. Hep çok dar bir grup oluyor. Bir de burada bir yabancı yatırımcı hikayesine oynamak isteyen bir grup varsa onları da biz bankalara davet ediyoruz.
Hı.
Şundan dolayı en likit pozisyonlar orada. En rahat girip çıkılanlar orada. Ama en volatilitesi yüksek grup da burası. Yani buranın heyecanı, riski daha yüksek. Ama mutlaka her sepetin içerisinde payı, mesela en son söyleyeyim, bugün bu yayını çektiğimiz saat itibariyle bir önceki kapanışa göre bankaların BIST 100 içerisindeki payı %15,5'tu. Siz portföyünüzde bir banka hissesini 15,5'ta taşımayabilirsiniz. Kendi düşüncenize göre 5,5 taşırsınız, 10 taşırsınız, 25 de taşıyabilirsiniz.
Hı hı.
Onu siz ayarlayın ama bir tane de banka koyun. Ama volatilitesine de hazırlıklı olun. Psikolojik olarak da kendinizi hazırlayın diyorum. Birazcık zorlanacağımız, zorlanmamız gereken bir süreç.
Programın son kısmında fark ettiysen hiç seçim konuşmadık.
Evet.
Çünkü ekonomik beklentilerimiz anladığım kadarıyla seçim öncesi nasılsa seçim sonrası da aynı şekilde devam edeceği yolda buna ilişkin de adımlar var.
Aynen öyle.
Aslında hani bu en doğru olan da bence bu.
Ekonomi ekonomide kalsın, siyaset siyasette kalsın.
Aynen öyle.
Katılıyorum. Yani önümüzdeki dönemi bekleyelim bakalım. Özellikle bu arada altına dikkat etsinler. Çünkü altın artık merkez bankalarının da alımın içerisine girdiği bir sürece gelince dolayısıyla 2200'leri ons altını gördük artık herhalde.
1-2 yıldır alıyorlar.
Ya da bugün yarın belki görürüz, bilmiyorum.
Altında şöyle bir problem var. Uzun vadeli çok büyük pozisyon olan altın fonları altın almıyor. Altın ETF'i almıyorlar. Büyümüyor bu rakam. Hatta son 3-4 yıldır buradan oluk oluk para çıkıyor. Ben haftalık bazda da bakıyorum. Altını peki kim alıyor Orkun'cum dersen, bir tanesi senin dediğin grup Merkez Bankası, Merkez Bankaları. Bir tanesi spekülatif grup. Bunlar hedge fonlar, yatırımcılar alıp satıyorlar ama uzun vadeli altının ana yatırımcı grubu yok altında.
O zaman onların da geleceğini varsayabilir miyiz? Yani altında yol açık o zaman.
Sayabiliriz. O zaman birazcık daha hani başta Fed olmak üzere merkez bankaları da bunlara yol açacak. Bu arada ilk faiz indirimi geldi değil mi? Onu da bir söyleyelim.
İsviçre mi?
İsviçre ilk ateşi yaktı.
Evet.
İlk kurşunu sıktı diyelim. Öyle bir herkes bir kaldı. Yani İsviçre'den gelmesi biraz sürpriz oldu ama bu kapı açıldı. Ha, bu kapı ne kadar açılır? Ne kadar uzun süre açık kalır ya da ne kadar erken açılır? İzleyip göreceğiz.
Zaman görecek. Ağzına sağlık.
Senin de ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Orkun.
O zaman sen açtın. Müsaadenle ben kapatayım. Bir sonraki yayınımız Ramazan Bayramı'ndan sonra olacak. Aylık yaptığımız için. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyoruz, değil mi?
Evet, herkese iyi hayırlı bayramlar olsun. Bayramdan sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.